Evet. Guguda'ya sağ salim geldik. Büyüklerimizin mezarlarını ziyaret edeceğiz inşallah.
Sakın şuraya dokunma.
Bunu tanıyor musun? Evet arkadaşlar. Burası atalarımızın, dedelerimizin yeri. Mezarlarımızı ziyaret ettik. Rabbim mutlu, huzurlu bayram verir bizlere inşallah. Önümüzdeki günleri de vatanımız, milletimiz, ailemiz için hayırlara vesile eder. Şu an kara bulutlar üzerimizde aynı böyle gezmekte. İnşallah tez zamanda yazı görürüz. Şimdi de Guguda'yı reklam ediyorum. Kıymetimizi bilmezler.
Aslını inkar etmeyeceksin. Aslı ne zaman asıldır. Guguda her yerde meşhur.
Gazımız da burada.
Aynen.
Kanka sen de çekelim mi?
Size gazi olun. Beni çekme ya. Ya öyle bir şey ki bak olacak ki.
Evet ama biz sarısını yiyelim.
Evet. Eskilerimiz, babalarımız hep bu okulda okumuş. Şu anda harap ve bitat halde kalmış. Burası devletin malı ve sanayinin ilerlemesiyle millet, vatandaş hep aşağılara indi. Evet, kızlı ağaçlar okulun bahçesini sarmış. Evet. Hala daha belki de masalar, sandalyeler içeride. Ve buradan şu anda e, devlet kurumlarında, okullarda çok iş adamı yetişmiş ve Türk halkına, dünyaya hizmet ediyor. Böyle arkadaşlar. Bacaları da var.